Herkese merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte koruyucu yapacağız. Evet, malum bu korona günlerinde bence çok yararlı bir şey. Hazırsanız hemen başlayalım. Önümde bir tane şeffaf yapışkanlı kağıt var. Ve bir de kullanılan veya kullanılmayan sağlam bir taç. Şimdi hemen nasıl yapıldığına geçiyorum. İlk önce şöyle şurada arkadaşlar bir yapışkanı var. Ona ee, uzunluğunu ayarlamak için şuraya da bir çizgi var. Yani o çizgiyi kendiniz koyuyorsunuz. Şöyle evet yerleştiriyoruz. Yapıştırıyoruz. Sonra maskemizi, yani ben videoda sizlere doğru gösterdiğim için sonra arkadaşlar maskemizi bir dakika ayarlamaya çalışıyorum boyutunu. Sonra arkadaşlar maskemizin bu geri kalan kısımlarını da yapıştırıyoruz. İlk önce kağıdını düzlüyorum. Sonra Sonra bunu böyle içine katlayarak şöyle göstereyim. Buradaki o yapışkanını alıp arkadaşlar şöyle içine katlayarak yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, böylelikle hazır bir siperliğimiz, yani koruyucu maskemiz oldu. Bence gayet güzel oldu. Ve ben koruyuculuğunu da test ettim. Onaylandı. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.